Hepinize selamlar arkadaşlar, ben Berke. Bugün arkadaşlar ne yapıyoruz? Bugün oyuna yeni gelen oyunun en joker ismi, her pozisyonda oynayabilen yüz iki Showtime Barış Alper'le oynayacağız. Bildiğiniz gibi oyuna Showtime Barış Alper'in geleceği duyuruldu ve herkes şaşırdı. Yanına bir de bombacı Japon geldi. O da saçma bir şey. Sallayın onu. Biz bugün Barış'ın hesabında Barış'ı deneyeceğiz. Nasıl kafiye, kelime oyunları falan filan neyse. Şimdi Barış Alper'e yavaşça girelim. Özelliklerine yani. Oyuncu haritaları sağ ayaklı olarak gelmiş. Daha maç bile yapmadan bana verdi. Adamsın Barış hocam. Verimli kanat ve oynadığı pozisyonlar. Sol bek, sol kanat, sol açık, santrafor, sağ açık, sağ kanat, sağ bek. Adam böyle ortaya boş bırakmış. Diğer her yerde oynarım diyor. Özellikleri de bu şekilde. Hızlı falan iyi, iyi. Aynen bu şekilde. Hocam ikinci güçlendirici niye gol kurtarma? Hocam her neyse orası sorgulamayalım. Yeni orta falan var, dış plase var maşallah. Bugün sağ açık her yer her yerde oynatmayı düşünüyorum Barış Alper'ciğimizi. Bakalım ne yapacak arkadaşlar. Bu videonun altına arkadaşlar bir like edelim Barış Alper'in altına. Geçmiş olsun diyelim bu arada. Fena kaydılar. Kınıyoruz.
Bu yalnızlık sonra bir yerde denk geliyor.
Dün bir operasyon oldu ama biz operasyon çekilmesin de neyse. Beynim yandı arkadaşlar. Maça geçelim biz en iyisi. Dank. Ve maça geldik. Fatih'miş rakibimiz. Fatih Fatih Fatih. Bugün Barış Alper'in gücünü göstereceğim sana.
Miami yesin. Fatih benim yesin.
Formalar bu şekilde, ilk defa Galatasaray'ız. Barış Alper yukarı bakıyor. Haydi bakalım. Şöyle yapacağım. Cruyff oynasın burada. Şöyle bir şey yapalım. Rakibe bakalım. Oo, Carlos'un içinden geçersin lan Barış Alper. Güveniyorum sana. Sen tam bir jokersin Barış Alper. Bak güveniyorum sana. Yaparsın.
Kardeşim iyilik paylaştıkça çoğalır. İyilik her zaman iyidir. Her Eyvallah, görüşürüz. Yani.
Hücum alalım.
Ritlerin büyüleyici tablosunda heyecan gittikçe yükseliyor.
Direkt maç başında böyle erkek gibi bir Barış Alper'e bir santra taktiği. Direkt kaçır Barış Alper'e. Barış Alper gidiyor.
Gerçekten büyüleyici bir dakika.
Barış Alper. Barış Alper. Barış Alper kendi gidecek. Barış Alper. Barış Alper olmadı.
Barış Alper Yılmaz.
Trivela bekledim de yapamadık. Pitlam. Hadi Pitlamcığım al onu.
Karşı atak başladı.
Adamsın. Bellingham. Barış Alper. Barış Alper.
Barış Alper Yılmaz içeri sürmeyi deneyebilir.
Barış Alper olmadı o. Haydi şuradan bir kontra atak yapalım. Barış Alper'i kaçıralım abi. Barış Alper yerde. Hadi Barış Alper'cime yollayalım şu topu. Ver bakayım.
Kısa mesafeye oynuyor.
Cruyff. İndirdi. Bellingham attı Barış Alper'e. Barış Alper.
Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir.
Barış Alper atlamadı araya. Olsundu. Canı sağ olsun.
İşte şans.
Ya bu ne biçim saçma gol ya.
Gol! Barcelona golü buldu.
Haydi Barış Alper. Haydi. Haydi aslanım. Kaçıralım seni şöyle.
Eşitlik bozuldu. bir sıfır. Kalan sürenin heyecanlı ve eğlenceli geçeceğinin işareti olabilir.
Oldu mu olmadı.
Top açıkta kalıyor.
Bellingham, Cruyff. Cruyff attı. Rummenigge'ye geçmedi.
Ve müdahale etmeyi başardı. Galatasaray sakin olmalı ve oyun planları işlemeye odaklanmalı.
Anasının. Aa.
Vakitleri var.
Aa, Barış Alper top. Barış Alper Yılmaz. Barış Alper.
Karşı atak gelir mi?
Barış Alper. Oğlum düşman niye? Nasıl geçemiyorsun ya?
Taç atışı izleyeceğiz.
Şöyle bak, hava topu kaldırdım.
Yüksekten enfes bir pas.
Aldın onu Barış. Adamsın sen Barış.
İlerleyecek bir yol buldu.
Aç çıkardı Bellingham'a.
Şut mu geliyor?
Bellingham. Şöyle yapıştır bakayım. Ay, içim böyle cız etti.
Karşı atak geliyor.
Carlos aldı Neymar.
Koşan arkadaşına doğru.
Neymar çıkardı. Rummenigge. Barış Alper kaleci üstüne vurdu. Olamaz. Olamaz.
Mücadele başladı.
Barış Alper çok kaçırdım bugün.
Roberto Carlos.
Şöyle çıkardım yine Barış Alper. Barış Alper bakayım. Orta aç.
Barış Alper Yılmaz.
Rummenigge. Yerin ortası var oğlum bu Barış Alper. Yerin ortası var. Yani pek realist değil ama olsun.
Olarak gerçekten inanılmaz bir karakter sergilediler.
Yerin ortası var mı? Var.
Ortaya koyabildikleri ruh ve bir ısrar asla boyun eğmiyorlar.
Rummenigge sadece dokunma kalıyor. Barış Alper harika bir orta açıyor. Barış Alper Yılmaz.
Evet, sorumluluk tamamen onlara ait.
Geçmiş olsun diyelim bu arada kendisine.
Böyle pozisyonlarda yapılan hatalar kolay kolay cezasız kalmıyor.
Tekrardan. Bellingham. Rummenigge. Rummenigge. Şöyle araya. Haydi.
Galatasaray skor eşitledi.
Barış Alper de. Sen de o top. Sevdiğin toplar.
İlk golden önce de kararsızdım, şimdi de kararsızım.
Abbe'ye geçemedik. Bellingham. Aa, yine bomboş.
Barış Alper
Şöyle geçer misin? Geçer misin? Hadi.
Barış Alper Yılmaz.
Haydi. Haydi. Rummenigge. Barış Alper sağ açı. Darma duman etti. Van Dijk'a topu vermedi. Aynı Hollanda maçındaki gibi.
Resmen
Dövüşler dövüşler en sonunda Barış Alper topu kazandı ve golünü attı.
Galatasaray önde. İnanılmaz sarsılmış durumda.
Bellingham bir daha Barış Alper.
Sağ kenarında oyuncularını sakinleştirmeye çalıştığını görebiliyor.
Şöyle kaçıralım. Ah be, Tchouaméni'yi nasıl geçemedik?
Bir an önce panik yapmayı bırakmalılar.
Orada Carlos yok mu? Neden Tchouaméni savunuyor?
Şu andan itibaren soğukkanlılık çok önemli.
Her neyse. Philipp Lahm. Hoca bitirme. Hoca bitirme. Barış Alper.
Barış Alper Yılmaz başarıyor.
Barış Alper. Oy! İnce bir çalım geldi.
Vurmayı başardı.
Barış Alper gidiyor. Barış Alper. Açamadı ortasını. İlk yarı bitiyor. Olsun. Güzel oyundu. Bayağı sağlam oynadı sağ açıkta.
Devre arasına girdi bitti.
Bir forvet alalım mı? Biraz da forvet dinleyelim.
Mükemmel bir kolay
Şöyle forvet oyuncusu biraz. Santrafor'da Messi alalım. Haydi ikinci yarı.
sekiz.
Ve tekrardan geldik. İkinci yarı Osimhen gelmiş.
Yeniden
Oğlum ne Galatasaray karması maç mı yapıyor? iki bin yirmi üçteki şey süper final gibi.
Osimhen aradan gönderiyor.
Hayır hayır. Tamam, offside.
Sane.
Messi indirdi mi? İndirdi.
Ben
Bellingham. Barış Alper. Ah be, çıkaramadık.
Barış Alper Yılmaz kabahatinin farkında gibi. Hareketlilik iyiydi ama pas hedefini bulamadı. Keyif kaçıran bir durum.
Orta açtırmayalım. Matthäus orada.
Mate uzaklaştı.
Bellingham. Bellingham lan ne yapıyorsun? Barış Alper.
Barış Alper Yılmaz.
Cruyff. Barış Alper. Kaçtın oraya.
Neymar.
Barış Alper Yılmaz.
Aradan bir
Barış Alper. Barış Alper gidiyor. Barış Alper! Kendi atıyor bu sefer. Barış Alper Yılmaz. Oğlum sen makine mısın? Nesin ya makina?
başlangıç niteliğinde bir gol.
Yıkılmaz. İki asist bir gol.
Ulaşılması mümkün olmayacak bir top.
Öf.
Ustaca vurdu.
Bir daha kaçtın mı? Bu sefer Upamecano engel oldu.
Bence kaleci bir şey gelmeyeceğini hemen anladı.
Oğlum bayağı hızlı. Her yerde iş yapıyor cidden.
Fark iki oldu. Şimdi işler değişti. Artık karşılaşmanın geri kalanını nasıl yöneteceklerinin sınavına girecekler.
Hayır hayır bak internet lag girdi, yapma.
Büyük şans.
Atamadı eşek. Sür lan yerde, sen bir Barış Alper misin?
Savunmacak akla onun adı geliyor.
Bayern maçında seni sıkarız yapmıştı. Ha? Barış Alper indirdi.
Ve müdahale geldi.
Bellingham aldık. Bellingham.
Ve top ortada.
Bellingham. Attı araya. Ulan o ne biçim pas? Aa Neymar. Neymar. Barış Alper. Barış Alper ikinci gol. Barış Alper durmuyor. Prime'ın açtı.
İyice geride bırakıyorlar.
Oğlum makine bu adam lan.
Şahane bir bitiriş. Muazzam top kontrolünün ardından hiç tereddüt etmedi.
Forvet iki asist. Forvet, ay, forvet iki gol. Kant iki asist.
Hızlı düşünüp hızlı oynadı.
Oy!
Dolu bir gol.
Lan Upamecano çıkmasan önüme yılın golü ya.
Galatasaray farkı üçe çıkardı.
Bellingham.
Şu an için kimin daha iyi olduğu ortada. Bu kadarıyla da bırakmayacaklar.
Haydi çocuklar, Osimhen'i kaçırmayın. Şu Osimhen hadi lan Buffon çıksana.
Osimhen. Evet, kaleciden inanılmaz refleksler.
Lan Buffon.
Kaleyi deneyecek.
Oy.
Bomboşta. Tehlikeli bir pas.
Messi. Barış Alper.
Hemen müdahale etti.
Lan Barış bir pasın kötü ha.
Baskı hiç gecikmedi.
O da olsun yani, nazar şutu var, asisti var, adamın ortası var yani, daha neyse olsun.
Yerinde bir çaba. Müdahale hiç gecikmedi.
Gerrard, Philipp Lahm.
Lam iyi okudu.
Şimen'le iyi engelledi.
Etkili bir hamle.
Gianluigi Buffon. Barış Alper indir hadi. Patrick gelir mi? Barış Alper. Oğlum ne kasıyor burada ya? Barış Alper son anlarda bir de sol içi alalım. Ne gerek varsa artık öylesine aldım valla. Canım istedi aldım. Zaten maç bitiyor. Haydi son bir gol gelirim lan. Hadi Barış Alper. Carlos. Barış Alper Yılmaz. Kaçırır mıyız? Hadi kaçtı. Kaçtı. İşte bu.
Etrafında
Holland da güzel bir orta geldi mi? Ama geldi, vurabilirsek inşallah yani.
çok iyi bir hamle.
Oyun çok kastı arkadaşlar ikinci yarı.
Hakem ve kaldı.
Sonlarına doğru yine Konami'nin botları Barış Alper tabii ki tebrikler hak ediyor.
Galatasaray moral bozmadan gelen gelmeyi başardı.
Bir gol daha hat-trick yapacaktım olmadı. Ama eline sağlık.
Ayağına baktı.
Vallahi mükemmel mükemmel oynadı.
Maçta yaşanan hadiselerin sürdüren gelmelerini izleyecek keyifliydi.
Mükemmel üstü oynadı bence. Şöyle söyleyeyim size. Bilmiyorum.
Barış Alper Yılmaz maçın adamı ödülünü alıyor.
Oyun ilk geldiği için böyle momentum mu acaba? Yani yeni gelenler böyle şey olur ya.
Tek söylemek zor olur.
Boost alır sonradan azıcık alçalırlar falan filan.
Döndüğünde aklındaki düşünceler kesin çıktılar ve maç boyunca büyük
Momentumları düşer. Ama bilmiyorum, Barış Alper çok hoşuma gitti. Tam sağ çıktı, hem dribbling atar hem asist yapar hem sağdan içeri girer. Trivela gol atar böyle.
Yorumcu arkadaşım abiye size teşekkür vakti geldi.
Yani baba mükemmel oynadı şimdi. Onun hakkını yemeyiz.
Herkese Benim için bize.
Puanına bakmak istiyorum. Tabii ki maç adamı olmuş. Az bile iki gol iki asist yani. Bence sekiz buçuk az yani. sekiz az hatta. sekiz az yani. Bilmiyorum. Sol içte fazla deneyemedik çünkü yani ne gerek var sol içte denemeye zaten. Oradan da girer atar. Santrfor'da ise golde araya çok iyi kaçıyor. Gollerin devam ediyor. Arkadaşlar bugünlük bu kadar deneyeceğim çünkü fazla vaktim yok. Ama isterseniz Santrafor'da denerim daha fazla ya da sol içi, sol içte denerim. Sol bek, sağ bek falan denerim. Kanat oyuncunuz yoksa bence alınabilir bir oyuncu. Ama yani o kadar da ihtiyacınız olmayabilir başka oyuncunuz varsa Mbappe falan. Onlar yerini doldurur. Her neyse arkadaşlar. Lafı daha fazla uzatmayalım. Barış Alper'in puanımız yüz üzerinden. Şimdi ben bu bayağı yüksek puan vereceğim. doksan iki veriyorum. Bayağı iyi oynadı. Eline sağlık Barış Alper'cim. Videoyu like atmayı unutmayınız. Abone olun. Hype atın. Barış Reis'e teşekkürler. Kendinize dikkat edin. Bay bay.